Bu videoda sinematik evrenlerde gördüğümüz en güçlü süper askerler arasında bir güç sıralaması hazırladım. Aslında bu video uzun zamandır bekleniyordu ancak sadece tek bir evren için sıralama yapmak fazla kolay olurdu. Bu nedenle ortaya karışık şekilde tüm sinematik evrenleri baz almanın mantıklı olabileceğini düşünüyorum. Ayrıca yakın zamanda sinematik evrene gelecek olan karakterleri de listeye eklemek istiyorum. Çünkü bu listenin en azından 2 yıl kadar geçerliliği olsun ki tekrar ve tekrar aynı listeyi hazırlamak zorunda kalmayayım. Ayrıca bu videoya 2000 like geldiğinde yeni bir güç sıralaması daha yayınlanacak. Bu yüzden beğendiğiniz takdirde like atmayı ve yeni içeriklerden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. 20 numara Taskmaster. Taskmaster süper asker serumu kullanmamış olsa da babası Dreykov tarafından sibernetik olarak geliştirilmişti. Taskmaster'ın boynuna taktıkları çip onu çok iyi bir süper askere dönüştürdü. Bu öyle bir şey ki tüm sokak seviyesi karakterlerin yeteneklerini kolay bir şekilde taklit edebiliyordu. Elbette Taskmaster'ın kas gücü inanılmaz boyutta değildi, hatta Natasha karşısında pek şansı olmadı ve MCU'da biraz harcandı. Her ne kadar Red Guardian'la olan mücadelesinde başarılı olsa da Taskmaster'ın kas gücü kesinlikle Red Guardian'ın prime dönemleriyle baş edemez. Taskmaster taktik bildiği ve hızlı olduğu için yaşlı olan Red Guardian'ı dövmüştü. Ancak bunlar dışında Taskmaster kesinlikle çok başarılı bir proje sayılmaz. 19 numara Red Skull. Kaptan Amerika üzerinde uygulanan serum öncesinde Red Skull süper asker deneylerine katılmıştı. Henüz prototip olan serumu kullandıktan sonra bunun yan etkileri oldu ve kızıl kafatasına dönüştü. Red Skull tüm yan etkilere rağmen Kaptan Amerika ile savaşacak kadar güçlüydü. Hatta 10 adam gücünde olduğunu söylemişlerdi. Ayrıca serum sayesinde sadece kaslarını değil aynı zamanda zihnini de güçlendirdi. Red Skull süper asker serumunu kullandıktan sonra çok büyük silahlar geliştirdi. 18 numara Eric Killmonger. Eric Killmonger, Tanrıça Best'in Wakanda halkına hediye ettiği bitki sayesinde Black Panther güçleri kazanmıştı. Bu yüzden Eric Killmonger da aslında bir süper askerdi ve son derece gelişmişti. Elbette kendisinin ekstra büyük bir kas gücü olmayabilir ancak son derece çevikti. 17 numara Black Panther.
Tanrıça Best'in verdiği bitki sayesinde Black Panther süper insan güçlerine sahip olan bir karaktere dönüştü. Civil War filminde gördüğümüz kadarıyla Bucky ile savaşabilecek düzeye gelmişti. Üzerindeki vibranium kostüm dışında Black Panther'ın fiziksel gücü elbette diğer süper insanlarla kıyaslanamaz. Yani Black Panther olmanın sadece çeviklik ve ekstra güç verdiğini hatırlatmak gerekiyor. Black Panther güçlerinin diğer süper askerler kadar etkileyici özelliği yoktu. Bence Best'in asıl amacı güç vermek yerine çeviklik kazandırmaktı. 16 numara Deathstroke. Her ne kadar DC evreninden daha fazla karaktere yer vermek istesem de bu listeye girebilecek en doğru tercih Deathstroke olacaktır. Deathstroke orijinalde bir süper asker değildi. Ancak yeni evrende Metagen kullanarak ilk süper askerlerden biri olmuştu. Bu sayede Deathstroke kas gücü ve hızlı iyileşme özelliği kazanmıştı. Metagen deneylerine katıldıktan sonra Deathstroke'un yavaş yaşlandığını da göstermişlerdi. Yani uzun bir ömrü olacaktı. Aslında çizgi romanlara göre konuşacak olursak Deathstroke süper asker deneylerinden sonra Kaptan Amerika'dan çok daha güçlü olmuştu. Ama çizgi romanlarda Kaptan Amerika sinematik evrendeki kadar güçlü olmadığı için önemsiz bir detay diyebiliriz. 15 numara Isaiah Bradley.
Come with me. I see you. Get out of my house! Let's go, man. Let's go.
Kaptan Amerika üzerinde uygulanan serumdan sonra hükümetin üzerinde çalıştığı ve başarılı olduğu tek kişi Isaiah Bradley olmuştu. Isaiah Bradley son derece güçlü bir karakterdi ancak Winter Soldier'ı yani Bucky'yi yenemedi. Sonuçta orijinal süper serumu kullanmıyordu ancak yaşlı olmasına rağmen gerçekten çok güçlüydü. Ve ayrıca Isaiah diğer süper askerlere göre çok daha yavaş yaşlanıyordu. 14 numara Winter Soldier. Winter Soldier sadece Bucky demek değil tabii ki. Ancak Bucky titanyum kolu ve süper asker serumu ile birlikte yıllar boyunca Hydra için çalıştı. Bucky'nin aldığı süper asker serumu Steve kadar güçlenmesini sağlamadı ancak Steve'e göre çok daha uzun bir ömür verdi. Bucky defalarca kez dondurulmuş olsa bile Steve'den çok daha yavaş yaşlanıyordu. Ama yine de kas gücü kesinlikle Kaptan Amerika'nın yanında hiçbir şey sayılmaz. 13 numara Red Guardian.
They think.
Winter Soldier projesiyle birlikte Red Guardian, Kaptan Amerika'nın rakibi olarak yaratılan bir süper askerdi. Yani Red Guardian için Rusların Kaptan Amerika'sı diyebiliriz. Rusların ürettiği süper asker serumuyla neredeyse Kaptan Amerika kadar güçlüydü. Ancak Red Guardian film içerisinde biraz yaşlı ve sönük halde olduğu için pek de bir güç gösterisi yapamadı. 12 numara US Agent.
Oh shit. John Walker, US Agent olmadan önce süper asker serumu kullanmış başarılı bir askerdi. John Walker o kadar güçlüydü ki Bucky ve Falcon'la aynı anda savaşacak ve ikisini de tokatlayacak kadar manyak bir şeydi. Sonradan geliştirilen süper asker serumları Kış Askeri projesine göre çok daha başarılıydı. Bu yüzden John Walker'ın kas gücü Bucky'den üstündü. 11 numara Kaptan Amerika.
You have a metal arm? That is awesome, dude.
Marvel'ın sinematik evreninde Kaptan Amerika ilk süper asker ve ilk yenilmez olarak biliniyordu. Zaten Marvel sinematik evreni aslında Kaptan Amerika üzerinde yapılan süper asker serumuyla başladı. Bu deney başarılı olduğunda MCU'da diğer süper kahramanların ortaya çıktığını göstermişlerdi. Her ne kadar kas gücü dışında pek bir olayı olmasa da Kaptan Amerika gerçekten başarılı bir deneydi. 10 numara Aldrich Killian.
You breathe fire? Okay.
Extremis'in verdiği süper asker özellikleri sayesinde Aldrich Killian en güçlü süper askerlerden biriydi. MCU'nun süper asker projelerinden biri olarak Extremis hem iyileştirme faktörü hem de alev gücü sağlıyordu. Elbette bununla birlikte hız ve kas gücünü de unutmamak gerekiyor. Extremis dediğimiz şey sadece Aldrich Killian için kullanılmadı. Zaten burada amaçları süper askerler yaratmaktı. Ancak bu noktada hepsinde aynı özellikler olduğunu unutmamak gerekiyor. 9 numara Stormfront. Stormfront ilk başarılı süper asker deneylerinden biri olarak The Boys serisinde karşımıza çıktı. Orijinal bileşik V'yi kullandığı için hem sonsuz bir hayata hem de yıldırım güçlerine sahipti. Kas gücü ve dayanıklılık gibi kavramlar bu seride yer alan pek çok süper insanda zaten vardı. Ancak Stormfront'un farkı orijinal bileşik V'yi kullanması ve bir süper asker olmasıydı. 8 numara Soldier Boy. Soldier Boy, The Boys serisinde geliştirilen en güçlü süper askerlerden biriydi. Hatta en güçlü süper asker olduğunu söyleyebiliriz. Stormfront gibi orijinal bileşik V'yi kullanmış ve bu sayede serideki diğer karakterlerden çok daha üstün olduğunu göstermişti. Normalde kas gücü dışında pek bir olayı olmasa da nükleer güçleri sayesinde biraz daha ön plana çıkıyordu. Soldier Boy'a verilen serumda radyasyon üretme özelliği yoktu. Ancak Rusların yaptığı deneyler sonucunda Soldier Boy radyasyon üretme özelliği kazandı. Bu sayede pek çok kişiyi atomlarına kadar parçalayabiliyordu. Ayrıca Soldier Boy başka biri tarafından öldürülmediği sürece sonsuza kadar yaşlanmadan yaşayabilir. 7 numara Wolverine.
Wolverine doğuştan bir mutant olsa da aslında çok büyük bir süper asker programının parçasıydı. İnsan kemiklerine enjekte edilen adamantium sayesinde Wolverine şimdiye kadar gördüğümüz en güçlü süper askerlerden biri oldu. Hayatının büyük bir kısmını savaşlarda geçiren Logan, yok edilmez kemikleri ve iyileştirme faktörü dışında gelişmiş kas gücüne de sahipti. Ayrıca uzun yaşamı ile birlikte Logan aslında X-Men serisinde geliştirilen en sağlam süper askerlerin başında geliyor. Logan nükleer patlamalara bile dayanabilir ve kemikleri dışında her şeyi yok olsa bile kemiklerinin içindeki ilikler kalmaya devam edecektir. Ve bu sayede Logan'ın kemikleri kaldığı sürece kendisi her halükarda geri dönecek ve ölmeyecek. Bu yüzden Wolverine'e karşı nükleer güç bile aslında hiçbir işe yaramaz. 6 numara Man-Thing. Marvel'ın Werewolf by Night filminde gördüğümüz Man-Thing aslında bir süper askerdi. Normalde sıradan bir insan olan Doktor Ted Sallis tüm biyokimyasallara karşı bir tür serum geliştirdi. Bu serum sayesinde hiçbir hastalıktan etkilenmeyen gelişmiş bir süper insan olacaktı. Ancak yaşadığı olaylar Ted'in düşündüğü gibi olmadı. Ted mistik bir bataklığa düştükten sonra geliştirdiği süper asker serumuyla birlikte Man-Thing'e dönüştü. Hem süper asker güçleri hem de mistik güçleri sayesinde Man-Thing'in de son derece güçlü olduğunu bizlere göstermişlerdi. 5 numara Abomination. Abomination farklı farklı süper asker serumları kullandığı için iğrenç bir şeye dönüşmüştü. General Thunderbolt Ross'un emriyle birlikte hem kemiklerine hem de et dokusuna süper asker serumları enjekte etmişlerdi. Sadece bu serumlar bile Blonsky'yi Kaptan Amerika'dan çok daha güçlü ve hızlı iyileşen bir karaktere dönüştürdü. Evet, Kaptan Amerika bile Blonsky kadar hızlı iyileşemezdi. Yani Hulk'ın attığı tekmeden sonra hayatta kalması imkansızdı. Ancak Blonsky'ye verilen serumlar henüz prototip olduğu için Blonsky'yi öldürmeye başlamış ve onu hasta hale getirmişti. Banner'ın kanı ve gama ışınları eklendiğinde Blonsky hem kurtuldu hem de çok güçlü bir canavara dönüştü. Küçükken Abomination'ı ilk gördüğümde karakterden korktuğumu hatırlıyorum. 4 numara Prime Hulk. Hulk'ın MCU'da zamanla küçüldüğünü göz ardı edersek The Incredible Hulk filminde Hulk Abomination'ı yenmişti. Abomination'ın sahip olduğu onca güce ve büyüklüğe rağmen Hulk o dönemler gerçekten de Hulk'tı. Gözlerindeki gama enerjisinden bunu kolay bir şekilde anlayabilirsiniz. Elbette daha sonraki filmlerde iyice küçüldü ama en nihayetinde Prime dönemlerindeki Hulk Abomination'ın içinden geçmişti. Bruce Banner Kaptan Amerika'ya güç veren süper asker serumlarını üretmeye çalışırken Hulk'a dönüştü.
Kaptan Amerika Vita ışınları ile güçlenirken Bruce Banner gamma ışınları kullandı ve bu yüzden çok daha büyük bir canavara dönüştü. Aslında Bruce Banner normal şartlarda başarısız olmadı. Bruce Banner'ın çocukluk travmaları sonucunda Hulk farklı bir kişilik olarak ortaya çıktı. Yoksa Bruce Banner'ın güçlerine sahip olan sıradan bir insanda herhangi bir yan etki olmuyordu. Yani She-Hulk ya da diğer lavukta herhangi bir şey olmadı, öyle değil mi? 3 numara Red Hulk. Red Hulk, Marvel sinematik evreninde göreceğimiz en özel süper asker olacak. Hulk'ın DNA'sı ve Extremis'in güçleriyle birlikte sinirlendikçe güçlenen ve güçlendikçe sinirlenen alev yığını bir karakterden bahsediyoruz. Hulk'ın gücü ve dayanıklılığıyla birlikte Extremis'in alev gücü ve iyileştirme faktörü Red Hulk'ı yenilmez yapacak. Elbette film içerisinde Red Hulk'a birkaç farklı kusur koyarak onu alt edeceklerdir. Sonuçta ölümden dönecek ve hala kendi kızını seven bir babadan bahsediyoruz. Bu ve bunun gibi detaylar dışında Red Hulk lider tarafından geliştirilen bir süper asker. Red Hulk'ı henüz görmemiş olsak da tahminen bu seviyelerde bir karakter olacağını düşünüyorum. 2 numara Silah 11. Wade Wilson'ın bu varyantı normalde sıradan bir insan olmalıydı. Yetenekli bir asker olan Wade süper asker programına katılıp farklı mutantların güçlerini almıştı. Bu sayede Wade Wilson, Marvel evreninde gördüğümüz en güçlü süper askerlerden biriydi. Birden fazla mutantın güçlerine sahip olmasıyla birlikte kendisini kontrol eden biri de vardı. Yani kelimenin tam anlamıyla X-Men serisinde geliştirilen en güçlü silah ve süper askerdi. 1 numara Sentry. Thunderbolts filminde göreceğimiz Sentry elbette bu listenin birinci sırasında olmayı hak ediyor. Sentry, Marvel evrenindeki en güçlü süper asker serumunu kullanmış karakterlerden biriydi. Hatta sahip olduğu güçlere bakarsak MCU'da onun kadar güçlü bir süper asker göreceğimizi sanmıyorum. Superman seviyesindeki fiziksel güçleri dışında enerji ve telepati gibi özellikleri de vardı. Elbette Worldbreaker Hulk'la olan dövüşünden sonra Sentry'nin çizgi romanlarda da Hulk'a denk olabileceğini görmüştük. MCU'da Hulk'ın harcandığını göz önüne alacak olursak Sentry en güçlü süper asker demek doğru olacaktır. İyi ve kötü tarafı olmak üzere Sentry'nin karanlık tarafı olan Void da oldukça tehlikeli ve güçlüydü. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.